66 million years ago. The skies are filled with flying giants. In the seas, monstrous reptiles patrol the depths. And on land, dinosaurs of every kind, all facing the struggle to survive.
Merhaba arkadaşlar, ben TORONNAYT. Bugün sizlerle beraber Carnotaurus'u işleyeceğiz. Carnotaurus boynuzlarıyla beraber yaşadığı ortamda pek çok memeli ve sürüngenler de vardı. Bu ortamda iyi bir avcı olmalı ve kendisini geliştirmeliydi ki yaşadığı ortamda etçil dinozorlar da tabii ki vardı. Carnotaurus dört parmaklıydı ve bilinenin aksine her yere saldıran ve oraya buraya saldırıp bir bilinci olmayan bir yaratık gibi davranmıyordu ki bu pek çok filmde öyle gösteriliyor. Yani sadece avlanıyordu çünkü yaşaması gerekiyordu. Bunun dışında her yere saldırmıyordu. Bu kısa hatırlatmadan sonra hayvanın boynuzlarından bahsedeceğim. Bu boynuzlar karşı cinsi etkilemek, kendisini korumak veya saldırı sırasında gözlere gelebilecek hasarı en aza indirmek için kullanılabiliyordu. Ve aynı zamanda avlanma sırasında avını böyle öldürmüş olabilir ya da kur mevsimi geldiğinde erkekler kendi aralarında bu şekilde dövüşüyor olabilirdi. Tıpkı boğalar gibi. Aynı zamanda alt çenesi ve üst çenesi ısırma gücü gerçekten de hafifti. Ama günümüz timsahlarımızda da gördüğümüz gibi güçlü ısırıklardan daha önemli olan bir şey var. Hızlı ısırıklar. Bu küçük avları yakalarken gerçekten çok işe yarıyordu. Aynı zamanda ağzı çok esnekti ve avları bütün olarak yutuyor da olabilirdi. Aynı zamanda günümüz hayvanlarının hip çeneleri oynatılıp çıkarılabiliyordu. Yani menteşeli bir yapıya sahipti. Bu da dişlerinin şekline büyük bir etki yaratıyordu. Ağzı en üst seviyedeyken dişleri daha düzdü ve bu sayede avını tutup fırlatabiliyordu ki ağzı daha küçük olunca da avını kolayca yakalayıp kaçmasını engelleyebiliyordu. Evet arkadaşlar, biliyorum pek çok part 2 sözüm var ama bu hayvana yeni bir bölüm çekmeyi planlıyorum. Şimdilik bu kadardı. Bye bye.